Merhabalar, bu dersimizde süt pastörizasyonu prosesi tasarımında kullanacağımız programı inceleyeceğiz. Programımızın ismi Vijeo Citect, Schneider Electric firmasına ait bir program. Programı açtığımızda karşımıza üç adet sayfa çıkıyor. Bunlardan ilki Explorer sayfası. Bu bizim ana sayfamız. E, bir diğer sayfa editör sayfası. Yaptığımız projedeki değiş-, değişiklikleri, düzenlemeleri yaptığımız bir sayfa. Üçüncü sayfamız ise Graphic Builder sayfası. E, grafiklerin yapıldığı sayfa bu sayfa. Şimdi bunları tek tek inceleyecek olursak Explorer sayfasıyla başlayacağız. Ee, burada Project List'in altında oluşturduğumuz projeler gözüküyor. Ben burada bir deneme projesi yapmıştım. Bu gözüküyor. Ee, bir proje oluşturarak başlayalım. Burada My Project'te sağ tık yaparak ya da File'dan New Project diyerek bir proje oluşturuyoruz. Projemize isim veriyoruz. Ben Milk Treatment diyorum. Bir açıklama yapmayacağım için description kısmını boş bırakıyorum. E, location bizim e, kayıt yerimiz. Bunu bu şekilde bırakacağım. E, Page Defaults'ta e, sayfayla ilgili özellikler var. Çözünürlüğü buradan ayarlayabiliyorsunuz isteğinize göre. E, arka plan rengini buradan seçebiliyoruz. Buradaki kutucukta da e, alt kısımda bilgi ekranı olsun mu bunu söylüyor. Olabilir diyorum ve tamam diyorum. Benim projem burada solda project listinin altında belirdi. Ve altında e, bir sürü hazır kütüphaneyle gelmiş oldu. Burada graphics bölümünde page'lerim, e, text kısmında değişkenlerim, alarmlarım, sistemlerim, communications kısmım, file'larım, dosyalarım, birçok şey mevcut. Burada ilk olarak communication kısmıyla başlayacağım. Burada, burada e, haberleşme kısmında bir cluster oluşturacağım. Bu cluster e, e, bir klasör gibi. Bunun altında serverlarım olacak. Alarm serverlarım, trend serverlarım, report serverlarım ve I O serverlarım olacak. Öncelikle e, cluster'ımı oluşturarak başlıyorum. Çift tıklıyorum. Daha sonra editör sayfam yanıp sönüyor ve burada bir kutucuk beliriyor. Buraya cluster ismimi giriyorum. Pastörizasyon olduğu için past ismini veriyorum. Ekliyorum ve ekliyor. Record bir olarak gözüküyor. Bunu kapatıyorum bu şekilde. Daha sonra cluster'ımı oluşturduktan sonra teker teker serverlarımı oluşturmaya başlıyorum. İlk olarak alarm server'ımı oluşturuyorum. Tıkladım. Şimdi cluster'ım zaten bir tane var. O da past. Bunu seçiyorum. Daha sonra bu alarm server'ıma isim veriyorum. Ben buna past alarm server diyorum.
Ekliyorum. Record bir oldu. Eklendi. Tamam. Daha sonra trend server'ımı ekliyorum. Cluster'ım yine past. Server ismimi bu sefer past trend server diyorum. Bunu da ekliyorum. Daha sonra report server'ımı seçiyorum. Burada da cluster'ım yine past. Ve server name'imi giriyorum. Buna da past report server diyorum. Bunu da ekliyorum. Bu da eklendi. Şimdi bu üç server'ımı ekledim. Bir de I O server'larım, giriş çıkış server'larımı eklemem gerekiyor. Buradan yapabilirim. Fakat bunu daha hızlı yapmak için burada bir e, Express I O Device Setup bölümü var. Buradan yapıyorum. Çift tıklıyorum. Bu aşamada e, kullanacağım cihazın tanımlamasını yapacağım bir nevi. O yüzden sonraki diyorum. Benden burada I O server'ıma bir isim vermemi istiyor. Bunu silelim. Ben buna Milk ismini veriyorum. Daha sonra bu I O device'a bir e, isim vermemi istiyor. Buna da Milk Device bir diyorum. bir dememin sebebi ise kullandığım P L C adeti birden fazla olabilir. Bu ilk cihaz olduğunu anlamam için bir diyorum. Sonraki diyorum. Burada e, External I O Device'da şu şekilde P L C kullanıyorsam bunu seçmem gerekiyor. Persistent Memory I O Device'da ise bir e, bellekten yararlanacaksam bunu seçmem gerekiyor. E, ama ben e, bilgisayarımı kullanacağım bu uygulamada. Yani hard disk'ten yararlanacağım için disk seçeneğini seçiyorum. Ve sonraki diyorum. Bu aşamada kullanacağım P L C'nin modelini seçiyorum. Ben Schneider Electric'in kullanacağım. Burada geliyorum buraya. E, Schneider Electric'te M üç yüz kırkı seçiyorum. Modbus T C P Ethernet'i seçiyorum. Sonraki diyorum. Burada bana e, dışarıdan değişken bir database kullanacak mıyım? Bunu soruyor. Kullanmayacağım. O yüzden seçmiyorum ve sonraki diyorum. Burada seçtiğim, yaptığım işlemlerin özetini gösteriyor bana ve son diyorum. Bu kısmı bu şekilde tamamlıyorum. Şimdi I O serverlarımı tanımladım. Ee, şimdi bir de kullanıcı tanımlayacağım. Bunun için sistem kısmına geliyorum. Users'ları seçiyorum. Buradan e, bir kullanıcı ismi giriyorum. Ben kendi ismimi gireceğim. Daha sonra bir tane şifre belirleyeceğim.
Şifremi onaylayacağım. Bu şekilde kullanıcı eklemiş oldum. Tamam, kapatıyorum. Ee, burada şimdi e, kullanıcıyı ekledim. Artık bir aksaklık var mı, bir hata var mı? Buna bir bakalım. Compile ediyorum bu yüzden. Herhangi bir hata almadım. Tamam diyorum. Şimdi bir de e, bu programı kaç kişi oluşturacak? Bir kişi mi oluşturacak? Yoksa e, bir grup mu oluşturacak? Bunun için e, burada Tools sekmesinde buradan ya da buradaki Tools sekmesinden Computer Setup Wizard'ı seçmem gerekiyor. Şimdi ben e, hızlı olmasını istediğim için Express Setup'ı seçiyorum ve devam diyorum. Hangi proje üzerinde yapacağımı seçiyorum. Az önce oluşturduğum proje bu. Burada diğer projeleri de görebilirim. Sonraki diyorum. Daha sonra e, Server and Control Sign, burada e, multiprocess seçeneğini seçmiyorum. Çünkü benim e, tek bir prosesim var. O yüzden bu şekilde devam diyorum. Şimdi normalde SCADA'yı e, birçok farklı noktadan kontrol edebiliriz ki bu amaçla yapıyoruz zaten. Ama ben bunu burada uygulama amaçlı yaptığım için Stand Alone seçiyorum. Tek bir noktadan kontrol edilmesi için sonraki diyorum. E, şifreyi otomatik kendisi getirdi zaten. Bu noktada sonraki diyorum. Son diyorum. Tamam. Şimdi bu işlemi de yaptıktan sonra artık küçük bir test yapabiliriz. Bunun için e, taglere geliyorum. Ve burada variable tags'den bir tag tanımlayacağım. Tag ismim benim test olsun diyorum. Demek için yapıyorum çünkü. Cluster name'im zaten bir tane cluster'ım var. I O device name'im milk device bir yapmıştım. Buradan seçiyorum. E, data tipi e, ben dijital data kullanacağım için bunu seçiyorum. Burada adreslemede dijital olduğunda yüzde M şeklinde yapıyoruz. Yüzde M sıfır diyorum. Daha henüz başka değişken tanımlamadığım için. Ve ekle diyorum. Bu şekilde test değişkenimi tanımlamış oldum. Bunu buradan kapatıyoruz. Daha sonra grafik bölümüne geliyorum. Buradan Page'e geliyorum ve Create a New Page diyorum. Yeni bir sayfa oluşturuyorum. İki kere tıklıyorum. Buradan farklı e, temalar seçebilirsiniz. Ben burada olduğu gibi kullanacağım. OK diyorum. Karşıma böyle bir ekran gelmiş oluyor. E, şimdi burada basit bir örnek yapacağız. Bir e, start stop butonuyla çalışan motor yapacağız. Bunun için şurada bir toolbar'ımız var. Şunu şöyle aşağıya alalım. Buraya bir e, start butonu çizeceğim. Bir de stop butonu çizeceğim. Burada bir sürü e, simge var. E, metin eklemek için, yazı eklemek için. Şurada buton var. Ben bunu seçiyorum. Daha sonra buraya bir buton çiziyorum. Bu benim start butonum olsun. Ben buna isim vereyim.
Buradan rengini, boyutunu, fontunu birçok değişiklik yapabilirsiniz. E, tamamlamadan önce uygulayıp burada görebilirsiniz. Daha sonra isimlendirmeyi yaptım. Artık buna bir girişini tanımlayalım. E, ben burada up seçiyorum start'ta. Yani butona basayım. Bastıktan sonra yani elimi çektiğimde motor çalışsın demek için up seçiyorum. E, up command'a geliyorum. Buradan insert tag'den testi seçiyorum. Test bir iken diyorum, tamam diyorum. Bu şekilde start butonumu oluşturuyorum. Bunu kopyalıyorum aynı şekilde. Buraya bir de bunun stop olanını ekleyeceğim. Bu sefer burada ismini stop olarak değiştiriyorum. Şöyle görebiliriz. Bunda da e, down seçiyorum. Butona basar basmaz durmasını istiyorum. Bu yüzden down seçiyorum. Daha sonra buradan insert tag'den e, testi seçiyorum. Eşittir sıfır diyorum. Tamam diyorum. Butonlarımı tanımladım artık. E, bir de burada e, şey, motor ekleyeceğim. Bunun için de symbol set'e geliyorum. Şuraya ekliyorum. E, ben burada L E D var ama ben bunu istemiyorum. Buradan şurada kütüphaneden motor seçmemiz gerekiyor. Motor diyorum. Buradan herhangi bir motor, istediğiniz herhangi bir motor seçebilirsiniz. Bunu seçiyorum. Tamam diyorum. Ee, çalışmıyorken yani stop butonunda basıldığında durduğu halinde bu kırmızı motor olsun istiyorum. Ama start butonuna basıldığında yeşil olmasını istiyorum. Tekrar kütüphaneden motor seçiyorum. Şu şekilde. Tamam diyorum. Motorumun boyutunu birazcık büyütüyorum. Böyle iyi gibi. Motoru ekledim ama şunu unuttuk. Ee, burada teste bağlıydı. Bunu eklemeyi unuttuk. Testi buraya ekliyorum. Tamam diyorum. Daha sonra e, bunu şimdi çalıştıracağım ama bundan önce bir kaydetmem gerekiyor. File diyorum ve e, save diyorum. İsim olarak da test OK diyorum.
Tamam diyorum. Kaydetmesini bekliyorum. Tamam, kaydetti. Şimdi bunu bir compile edelim. Hata almadık. Tamam. Şimdi bir de çalıştıralım. File diyorum. Run diyorum. Demo mode kullanıyorsunuz diyor. Evet diyorum. Tamam. Açılmasını bekliyorum. Evet. Burada test OK sayfam geldi. Buna basıyorum. Start'a basıyorum. Motorum çalışıyor. Yeşil. Stop'a basıyorum. Duruyor. Start'a basılı tutuyorum. Ama çalışmıyor. Çünkü ben burada up seçmiştim. Elimi çektiğim anda yanması için çekiyorum. Motorum çalışıyor. Stop'a basıyorum. Duruyor. Bu şekilde küçük bir örnek yapmış olduk. Şimdi bir sonraki anlatacağım şey ise buradan çıkalım. Backup almayı, yedek almayı göstereceğim. Ee, bunun için geliyorum. E, Milk Treatment dosyama geliyorum. Sağ tık yapıyorum ve backup'a basıyorum. Burada e, hangi projenin backup'ını alacaksam onu seçiyorum. Bu dosyayı yapacaktım. Evet. Burada e, benim belgelerime kaydediliyor. Herhangi bir konum seçebilirsiniz. Daha sonra burada seçenekler var. Use compression. Burada e, sıkıştırma yapsın mı diyor. Evet, yapsın. E, şifreleme kullanacak mısın diyor. Hayır, kullanmayacağım. Buna gerek yok. Save compiled, yani compile edilmiş halini kaydetsin mi diyor. Buna da gerek yok. Seçmiyorum. Daha sonra e, Save Configuration Files diyor. Bunu seçiyorum. E, Save Subdirectories'ta da alt dosyaları kaydedeyim mi? Bunu soruyor. Bunu da seçiyorum ve tamam diyorum. Bu şekilde yedeğini almış oluyorum. Tamam diyorum. Şimdi alıp almadığını öğrenmek için bu dosyayı artık buradan siliyorum. Ve silindi. Az önce oluşturduğum projem artık yok. Şimdi bir kapatalım bunu, programı. Programı kapatıyorum. Tekrar açıyorum. Ve burada e, az önce oluşturduğum proje gözükmüyor. Bunu görmek için de e, My Project'te sağ tık yapıyorum. Backup'ın altında Restore var. Bunu seçiyorum. Daha sonra burada e, hangi dosyayı alacağımı, en son zaten bunu yapmıştım. Ve bunun gelmesini istiyorum. Hangi projeyi istiyorsanız onu yazıyorsunuz. OK diyorum. Tamam diyorum. Ve tamamlandı diyor ve buraya geldi.
Buradan görebiliriz. Oluşturduğumuz test OK sayfası da burada. Buna da bakabiliriz. Bu şekilde gözüküyor. Yedek alma işlemi bu şekilde. Bu derste anlatacaklarım bu kadardı. Bir sonraki derste görüşmek üzere.